Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün sizler için karantinada doğum günümü kutluyorum makyajı yaptım. Makyajın ayrıntılarına geçmeden önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretini açarsanız ben her video yüklediğimde size bildirim gelir. Ve aşağı yorum bırakırsanız da zevkle okurum. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, yine ben. Şimdi başlıyoruz makyajımızı yapmaya. Bugün ilk defa hem makyajı yapıp hem de konuşmayı deneyeceğim. Bu konuda çok başarısızım. Umarım <laughs> video zannettiğim kadar kötü <laughs> olmaz. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Ben de bütün boğa burçları gibi ve ikizler burcunun bir kısmı gibi doğum günümü karantinada kutladım. O yüzden de o gün hani nasıl bir makyaj yaptım, ne yaptım, ne giydim, arkadaşlarımla görüntülü konuştum akşamında, buna nasıl hazırlandım, bunları paylaştığım bir video olacak. Hemen başlıyorum hiç vakit kaybetmeden. Ben e, fondötenim ve e, bazımı birbirine karıştıracağım. Öncelikle öyle başlayacağım. Fondöten olarak L'Oreal True Match kullanıyorum. Baz olarak da e, Luminous Finish Golden Rose kullanacağım. Bu ikisini birbirine karıştıracağım. Ben çok fondöten kullanmayı sevmiyorum. O yüzden bir pompa alıyorum. Aynı derecede bir pompada avucumun içine e, kapatıcımı alıyorum. Ve fondöten fırçamla her ikisini önce birbirine iyice harmanlıyorum. Avucumun içine sıkmamın sebebi hem bazın hem fondötenin benim vücut ısımla beraber iyice ısınması ve daha eriyerek birleşmesi. Böylelikle hem fırçaya daha kolay gelmesi. Çünkü ben gene birçok e, makyaj yapan insandan farklı olarak çok sünger insanı değilim. Sünger bana çok hijyenik gelmiyor. O yüzden de ağırlıklı fırça kullanıyorum. Önce yüzümün en kızarık yerlerine fırçamdaki en yoğun fondöteni bırakıyorum. Sonra hafifçe yaymaya başlıyorum. Cildimi çok kapatmayacağım. O yüzden çok az aldım fondöteni de. Avucumda ne kaldıysa tekrar fırçamı alıyorum ve yanaklarım benim çok kızarık olduğu için ikinci turu sadece yanaklarımın üzerine geçiyorum. Bana bu kadar kapatıcılık şu anda çok yeterli. Kapatıcı olarak da Revolution'ın Conceal and Define'ını kullanıyorum ben. Ben bu kapatıcıyı oldukça çok seviyorum. Bu sanırım dördüncü tüpüm falan. Evet. Şurada benim bir çatlağım var. Güneş çatlağı. Ee, onun da üzerine çok azıcık bir parça bıraktım. Ve çenemdeki sivilceye başlıyorum ufak ufak dağıtmaya.
Ben burada fondöten fırçamı kullandım ama genellikle fondöten fırçasını kapatıcı dağıtmak için kullanmıyorum. Kapatıcı fırçam ayrı oluyor genellikle. Daha minik, daha lokal bir fırça oluyor. Da göstereyim, şu oluyor. Ama bugün fondöten fırçasını kullandım. Sebebi de şu. E, kapatıcım da çok yoğun bir kapatıcı değil gerçi ama e, çok az fondöten sürdüğüm için kapatıcıyla fondötenin birbirine iyice geçmesini istiyorum. Dolayısıyla da fondöteni dağıttığım fırçayla devam ettim kapatıcımı da dağıtmaya. Ben parmağımı alıyorum aydınlatıcımı ve yüzümün, elmacık kemiklerimin en yüksek yerlerine aydınlatıcıyı parmağımla tampon tampon yerleştiriyorum. Burnumun ucuna da bir parça yerleştiriyorum. Çok fazla aydınlatıcıyla işim olmayacak. Çünkü aydınlatıcıyı ben aslında fondötenime karıştırdım. Zaten saten bitişli bir fondöten kullandım. Dolayısıyla cildim zaten çok sağlıklı bir şekilde cayır cayır parlıyor. O yüzden çok da fazla üzerine uğraşmıyorum. Şimdi ben bir pudra uygulayacağım. Bunu göz kapaklarıma, göz altlarıma uygulayacağım. Bunun için de şöyle bir fırça kullanıyorum. Bu aşamada ben bir tur kaşlarımı bir tarayacağım. Hemen arkasından bronzer uyguluyorum. Evet, bu kadar. Bütün yapacağım bronzer işlemi budur. Burnumun kenarlarından da çok hafif geçiyorum. Hafif bir ışık oyunu vermek için fırçamda ne kaldıysa yeni ürün almadan yapıyorum bu işlemi de. İçinde çünkü günlük makyajda ve gece makyajını kullanabileceğiniz her şey var. Şahane de bir aynası da var. Dolayısıyla seyahat için çok kullanışlı bir palet. Gerçi şu an bu sene <laughs> çok yüksek ihtimalle hiçbirimiz bir seyahate gidemeyeceğiz ama bu aklımızda olsun. Şimdi buradan ben şöyle bir soğuk kahveyi göz kapaklarımın tamamına baz oluşturacak şekilde geçiyorum. Zaten pudra da sürmüştüm. Ama bu sütlü kahveyle de tüm göz kapaklarıma, karıştırma bölgem de dahil olacak şekilde, evet, diğer gözümü de hemen gerçekleştiriyorum. Çok hafif bir gölge vermiş oldum ben bu sütlü kahveyle gözlerime. Çünkü şimdi dünyanın en renkli farlarından <laughs> birini uygulayacağım. Wet n Wild'ın Sweet diye muhteşem bir mavi rengi var. Ben bu farı karıştırma fırçama alıyorum ve gözüme sürmeye başlıyorum.
Rengi şak diye oturtmak istemiyorum. O yüzden böyle bir karıştırma fırçasıyla hareket ediyorum ben. Eğer rengi şak diye isteseydim düz yassı uçlu bir fırçayı ıslatarak uygulardım ve o zaman şu palette göründüğü şekilde göz kapağımda görürdüm farı. Ama şu an benim tercih ettiğim şey bu değil. Çünkü çok seksenler bir gömlek var şu anda üzerimde. Ve eğer farı o şekilde uygularsam çok retro bir görüntü olacak. Ama ben bunu bir tık daha modernize etmek istersem çok karıştırma bölgesine çıkmamaya çalışıyorum. Olabildiğince göz kapağımda kalıyorum. Kirpik diplerime daha yoğun renk yerleştirmeye özen gösteriyorum. Gri mavi çok güzel bir ton elde ettim böylelikle. Şurada karıştı kemiğime çok çıkmışım, onu elimle düzeltiyorum. Evet, göz kapağımın alt içine aynı işlemi bu tarafa da yaptım ve parmağımla taştıysa eğer oraları alıyorum. Şimdi geliyorum siyah göz kalemime. Ben eyeliner kullanmayı sevmiyorum. Siz bu aşamada gözünüze eyeliner çekebilirsiniz. Ee, ben kendim de eyeliner'ı biraz fazla sert buluyorum. Eyeliner çekeceğim zaman da kahverengi eyeliner çekmeyi tercih ediyorum. Çünkü çok siyah saçlıyım. Siyah, simsiyah kaşlarım var. Gözlerimde koyu kahverengi. İyice artık <laughs> böyle sertleşiyorum. Bir de bence eyeliner özel gün makyajında kullanılması gereken bir unsur. Benim için, benim zevkim öyle en azından. O yüzden gerçi doğum günü de özel bir gün. Ama daha şık makyajlarda ben eyeliner'ı daha çok seviyorum. Mesela bir düğüne davetliyim. O zaman eyeliner kullanmayı çok seviyorum. Gelin makyajlarında olabilir. Ya da işte premierlerdir, özel kutlamalardır. O tarz etkinliklerde daha çok seviyorum. Gözümün üst kapağının içine tamamına olduğu gibi siyah kalemimi sürdüm ama gözümü yaşarttım. Evet, kirpik diplerim olabilecek en siyah hale geldi. Şimdi gözümün altının ağlamış gibi durmaması için, çünkü çok parlak ve metalik bir göz kalemi çektik. Gözümün içine çok sert olmayacak şekilde göz bebeğimin ortasına gelecek kadar bu siyah kalemi gözümün alt iç kapağına da uyguluyorum. Bu hem bakışlarıma derinlik katacak, bu yaptığım şu anda gördüğünüz üzere, hem de e, Kısık bir bakış elde etmemi sağlayacak. Daha seksi bir bakış elde etmemi. Buradan şu iki rengi birbirine karıştırarak kullanacağım. Yumuşattım. E hem de dağıttım. İstediğim görüntüye gelene kadar e, maskara için, evet, gördüğünüz üzere takma kirpik etkisi <laughs> anında alınmıştır. Benim kirpiklerim çok uzun olduğu için fırçam, maskara fırçam çok kalın olsa da ince de olsa, şu an kullandığım maskara gibi incecik de bir fırçası olsa ben mutlaka şu bölgeye ürün bulaştırıyorum. Bu çok sık başıma gelen bir şey. Ama hepimizin bildiği gibi kurumasını bekledikten sonra hiçbir iz bırakmadan onu oradan alabiliyoruz. Ben şu bulaştırdıklarım kuruyana kadar rujumu da süreceğim. Ruj olarak da Golden Rose'un matte lipsticklerinden on numarasını kullanacağım. Dudaklarımı biraz öldürmek istiyorum çünkü gözlerim renkli, üstüm renkli. Yanaklarım bir tık pembe oldu. Dolayısıyla artık dudaklarımın da çok renkli olmasını istemiyorum. seksenler makyajından kurtarmam gerekiyor. Evet, dudaklarımı öldürdüm. <laughs> Saçımı düzelteyim. Size pozumu vereyim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer benden hoşlandıysanız, anlattığım şeylerden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, oradaki küçük çan işaretini açarsanız bildirimler size düzenli olarak gelecektir ben her video yüklediğimde. Yorum yazarsanız da mutlulukla okurum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.